Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. İftara doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet. Hemen Flamengo geldi. Buna girmeyeceğim arkadaşlar. İki gol atından Madrid Rosas R B geldi. Buna da girmeyeceğim arkadaşlar. Evet. Sao Paulo. Evet. Güzel bir takım gelsin arkadaşlar. Ona gireceğim. Boca Juniors. Olympique Marseille. Juventus. Evet sayın seyirciler. Juventus'la maçımıza başlayacağız. Evet. Juventus'un takıma bakalım bir de. Dybala sağ kanat. Güzel. Pek iyi değil ama. Yeneceğimi düşünüyorum açıkçası. Evet. İftara doğru gideceğiz arkadaşlar. İftara yakın bir zamanda bırakacağız. Evet, iftara yakın bir zamanda bırakacağız arkadaşlar videoyu, kayıtı. Evet, şimdi Neymar başladı. Pires. Ryan Babel. Neymar Junior. Neymar Chiellini son anda. Skiglo. Şimdi Dip, Dybala. Danilo. Vlahovic. Morata. Morata. Aman Allah'ım. Son Vieira aldı topu. Şimdi Ryan Babel. Pires. Pires. Arkadaşlar spikerlik yapıyorum ben de. Güzel oluyor gerçekten. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum. Ronaldo vurdu, gol. Ronaldo inanılmaz gol. Ronaldo. Burada Ronaldo çekti topu. Şut, inanılmaz gol. Ronaldo. Vlahovic. Danilo. Dybala. Dybala, Dybala, Cuadrado, Rabiot, Neymar aldı topu. Şimdi Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Pires, Vieira. Aman Allah'ım, Şeşli tuttu topu, Şeşli. Evet. Dybala, Vlahovic, Cuadrado. Güzel çalım. Morata şut dışarı. Morata.
Kaleci Rui Patricio kullanıyor. Kullandı. Camavinga hızlı oynadı Fernandinho'ya. Fernandinho, Sanko. İleri oynadı Sanko. Şimdi Ronaldo Ryan Babel'e bıraktı. S. Kiglo. Evet, şimdi Cuadrado. Rabiot. Rabiot. Luca Pellegrini. Evet arkadaşlar, Neymar. Şimdi Danilo. Cuadrado. Uuu, Ryan Babel inanılmaz uzandı. Arkadaşlar benim de ödevlerim vardı. Video atamıyordum. O yüzden şimdi video attım. Evet. Ryan Babel kurtardı. Evet arkadaşlar, ödevlerimi bitirdim ve size yeniden video attım. Şimdi Ryan Babel Ronaldo oynadı. Ronaldo aldı topu, şut. Aman Allah'ım, son anda dışarı. Ronaldo. Şeşli kullandı. Şimdi De Ligt, De Ligt, Chiellini, Rabiot, Luca Pellegrini, Morata, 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 Morata. Luca Pellegrini son anda tuttu topu. Güzel, güzel şey, kontrol. Rabiot. Aman Allah'ım, içeriye doğru bir orta. Camavinga çıkartıyor. Şimdi Pires. Neymar. Vuramadı kafayı ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Evet. Vlahovic, Danilo, Morata, Morata, Sanko, Luca Pellegrini, Danilo vuramadı kafayı son anda. Evet, Rui Patricio. Devam ediyoruz yayınımıza. Fernandinho, Vieira, Pires, Ronaldo, Ronaldo, Neymar, gol! Neymar Junior. Neymar attı, Neymar. Burada Ronaldo aldı topu. Neymar'a, Neymar attı. Evet arkadaşlar. Vlahovic, Danilo, Chiellini, Arthur, The Sikiglo. Pires. Vieira. Ryan Babel. Aman Allah'ım. Ronaldo. Pires. Şut. Dışarı. Pires. Baya bir havalandırdı topu Pires. O yüzden dışarı gitti top. Şeşli kullandı şimdi. The Light oynadı. The Sikiglo. Sikiglo. Şeşli. Dybala. The Sikiglo. İleri oynadı Vlahovic'e. Danilo vuramadı kafayı. Dybala'da kaldı top. Dybala. Vlahovic. Vlahovic şut dışarı. Vlahovic. Dışarı attı Vlahovic. Arkadaşlar gerçekten çok ödevim vardı. Ee, araya sıkıştıramıyordum. Gerçekten çok ödevim vardı. Yapamıyordum. Ve en son yani bitmiyordu ödevlerim. Ve en sonunda bitirdim ödevlerimi. Size video çektim. İftar vaktine kadar yakın biraz videomuzu bırakacağız. İftar vaktine yakın arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Fernandinho, Vieira, Ryan Babel. Ryan Babel Arthur'u geçti. Ryan Babel şut. Kaleci Şeşli. Luca Pellegrini, Neymar. Ronaldo kafayla gol. Ronaldo asisti yapan Neymar. Kafayla vuran Ronaldo. Neymar çekti topu. Şimdi Ronaldo vurdu kafayı ve gol. Güzel gol, güzel gol, güzel gol. Danilo, Chiellini, Luca Pellegrini, Chiesa, Chiesa, Rabiot, Rabiot, Arthur. Vieira alamadı topu. Arthur. Arkadaşlar orada oy <laughs> foul var. Evet. Sanko sarı kart yedi maalesef. Sanko. Dybala kullandı, aman Allah'ım Arthur. Vieira, aman Allah'ım ne oluyor? Lav son anda, şimdi Lav ileriye. Neymar'a, Neymar, Vieira. Cristiano Ronaldo, Neymar, Neymar The Light'ı geçemedi Neymar. Şeşli, Vlahovic. Güzel. Güzel durdurdu Vlahovic. Arthur ileri oynamayı düşündü. Lav son anda omzunu koydu. Pires, Vieira, Ryan Babel, Love, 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 shoot. Kaleci Şeşli son anda uzandı ve tuttu topu. Rabiot ve maç bitiyor sayın seyirciler, üç sıfır. Evet arkadaşlar. Ödülümüzü alalım ve hemen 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 Brawl Stars'a geçelim arkadaşlar. Evet. Nerede? Hatta arkadaşlar bir Call of Duty oynayalım ya. Bir Call of Duty oynayalım. Activision. Arkadaşlar Call of Duty Vanguard'ın oyununu biliyorsanız gerçekten mükemmel bir oyun. Hatta vallahi güzel bir oyundu gerçekten. Ben Call of Duty Vanguard'ı bitirdim ama sizlere sunamadım arkadaşlar. İnşallah sunacağım arkadaşlar. Sunacağım arkadaşlar ya. Sunacağım size de Call of Duty Vanguard'ı. İnşallah. Yakın zamanda sunamazsam da yani ileriki zamanlarda sunacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, bir el falan Call of Duty Van, e, Call of Duty Mobile girelim. Ve arkadaşlar artık yayınımızı sonlandıralım. Yani videomuzu sonlandıralım. Yakın bir zamanda dedik. Yani biraz yakın bir zaman gerçekten. Birazdan bırakacağız arkadaşlar. Bir iki el falan atınca. Yani biraz atalım, bırakacağız. Call of Duty Vanguard'a Vanguard'ı bilenler yorum kısmına yazsın. Gerçekten sevineceğim. Yorum kısmına yazarsanız gerçekten sevinirim. Evet. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Sizin için videolar çekmeye çalışıyorum ama ödevlerimden dolayı da çekemiyorum. İzleyelim şunu bir. Oo.
Arkadaşlar oyuna geçince hemen ben buraya oyuna geçince bir ağ, ağ bağlantısını kontrol edeceğim arkadaşlar. Oyuna geçince hemen gireceğiz. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Çıkalım savaş biletinden. Çok oyunculu gireceğim. Takımlı ölüm maçı girelim. Arkadaşlar oyunun ismi Call of Duty zaten. En başta da söylemiştim. Yüklemek isteyenler yüklesin. Play Store'dan yükledim. Ayarlarını siz falan yaparsınız. Siz yaparsınız ayarlarını. Ben kendi ayarlarımı kendim yaptım. Tamam, benim silahım bu. Ben bunu kullanmak istiyorum. Vurdum. Attım bombayı. Vurdum. Lan! Yanımda varmış. Vurdu beni. Tamam. Hemen silahımızı seçtik. Nerede adam? Gösterin bana yerini. Oo. Görmüyorum, görmüyorum. İndi bu. Bu da indi. Evet. Vurdum bunu da. Arkamda. Vurdum. Aa! Oo! Sniper vurdu ya. Sniper vurdu. Sniper var.
Sniper var. Güzel. Vurdum sniper'cıyı. Abi ne oluyor? Artık alevli silah kullanmanın zamanı geldi. Gelin lan buraya. Aa! Yan geber. Lan alamıyorum. Geber. Ah. Yukarıdan vurmuş. Roket füzeyi kullanalım. Geber. Kanka. Evet. Şunu kullanalım. Drone'umuzu. Gördüm. Vuruldu. Vurdum. Bu indi. Oo, bizimki öldü. Öldü. Dikkat dikkat. Ah! Öldü. Ah! Hayır, yenileceğiz, yenileceğiz. Öldü. Ah, canım az. Öldü. Geri kaçtım. Ah, bizimki öldü. Oh, bu öldü. Oh.
Öldü. Bu da öldü. Abi otuz sekiz otuz dokuz sakın. otuz dokuz kırk. Ah. Puan verelim bari. Evet. Güzeldi. Bir el daha girip arkadaşlar artık videoyu sonlandıralım. Ara ve yok et girelim bu sefer. Hiç girmedim ara ve yok ete. Sizinle birlikte gireceğiz ara ve yok ete. Ara ve yok et. Bir dakika. Tekrar girelim. Arkadaşlar maça girince hemen yayına devam ederiz. Evet. Arkadaşlar yayına evet tekrar girdik şimdi oyuna. Güzel. Evet, ara ve yok ete girdik. Gerilla takımıyız biz. Hemen arkadaşlar ben kendi silahımı aldım. Bu ne? Bombayı yerden al yerden aldım. Abi bomba kuracağız galiba. Ah. Öldü. Öldü. Dikkatli girelim. Dikkat. Adam var. Öldü, dikkat. Öldü. Tamam, zaferi aldık abi. Birinci zaferi aldık. İkinci zaferi de alalım direkt zaten. Tak tak. Tamam. Aldım bombayı. Diğer taraftan gideceğim. Dikkat. Öldü. Dikkat. Bomba.
Burada vurdum. İkinci zaferimizi aldık. Düşmanlar ortadan kaldırıldı. Tamam, anladım. Bu oyunu anladım abi. Tüm tüm düşmanları bombayı o bombanın onlar bombayı kurmadan tüm düşmanları öldürmemiz gerekiyor. Tamam, direkt ben bomba kurmak istiyorum bir kere de. Bombayı deneyeceğim. Öldürmezseler bombayı deneyeceğim arkadaşlar. Neredesin lan? Öldü. Koru. Helal. Tamam, tekrar zafer. Bombayı kuramadık ama. Sakın. Ha tamam, gerilla takımıyız gene de. <laughs> Beni karşı takıma aldı sandım. üç sıfırdan şey yapamayız abi. Bombayı da almadım bu sefer.
Enemy contact. Enemy contact.
Öldü. Öldü. Sıkıyorlar. Öldü. Alalım şu silahı. Güzele benziyor. Nerede?
Enemy contact.
Öldü. dört sıfır yaptık ve kazandık. Evet arkadaşlar, iftara doğru videomuz da bu kadar olsun. Zaten iftara bayağı yaklaştık. Artık kapatmamız lazım. Ben de iftarımı yapayım arkadaşlar. İftarımı açayım. Sonra yine belki çekeriz arkadaşlar. Yarın çekebilirim diye düşünüyorum ama inşallah çekerim arkadaşlar. Evet. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.